Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir açılış öğrendim. Ve bu ayrıca bir gambit. Bu gambiti size de göstermek istiyorum. Ben açıkçası çok beğendim. İskandinav savunmasına çalışıyordum. Ve bu varyant gerçekten de mükemmel. Yani tek kelimeyle mükemmel. Dilerseniz lafı uzatmadan başlayalım. Beyaz burada E4 oynuyor. Beyazın E4 hamlesine siyah D5 oynar ve İskandinav savunmasına girilir. E alır D5'e. Şimdi burada genelde vezir alır D5 oynanır. Daha sonra biliyorsunuz ki vezir at C3, ardından da genelde vezir D8 dönür. Ama biz buna girmeyeceğim. Ben modern varyanta gireceğim. Burada vezir yerine at F6 oynanıyor. Ki bence bu çok güzel bir hamle. Çünkü bu E piyonu tutamazsınız. Yani ne yapacaksınız? Atı mı koyacaksınız? İşe yaramaz. Alıyoruz rahatlıkla. Siz bunu alamıyorsunuz. Çünkü bu D hattı kapalı. Vezir tutamıyor. Yani bu kırışlardan sonra yine vezir çıkmış oluyor ve burada güçlü bir konumda kalıyor. Ama yine de bu daha güzel bir varyant. Bunu yapmayıp da farklı bir yöntem belirleyenler de olabilir. Mesela yani şundan bahsediyorum. Burada at oynamak yerine, at C3 oynamak yerine bu piyonun alınamayacağını gören, yani kaybedileceğini gören beyaz hiç umursamayıp D4 de oynayabilir. Ki bunu oynayanlar da var. Daha iyisi bu elde edilen üstünlüğün korunması için gerekli olan varyant bu diyorlar. Buna hemen arkadaşlar at alır D5 var. At alır D5'e. Şimdi bu atı buradan kovmak isteyecek ve at ile çıktığı için baskı yapmak isteyecek. C4 hamlesi. C4'e siz burada tekrardan atı F6'ya dönmek isteyebilirsiniz. Ama ben burada öğrendiğim gambitte hayır diyorum. Ve şu kanata, yani atı B4'e koyuyorum. Hemen burada vezir A4. At düştü diye düşünmeyin hiç. Vezir A4'e hemen at 8 C6 hamlesi var. Yani at B C6 hamlesi var. Bu hamleye şimdi burada piyonlarla atağa kalkabiliriz. Yani D5 oynayıp bu atı buradan alabiliriz. Şimdi hem açmaz var. Bu ata düşürdükten sonra diğer at da tehlikede. Bu hamleye hiç o at da haberdar değilmişçesine arkadaşlar. Yani burada G4 de oynayabilir. Şimdi gördüm. G4 de oynayabilirsiniz. Ama yok, olmuyor. Yani şimdi bunu aldıktan sonra mat oluyor diye düşünmüştüm de vezir var. Bu fikir tutmuyor arkadaşlar. Bunu az önce gördüm. Pek doğru değil. Siz en iyisi şu varyanta geçin. Yani Fil F5. Şimdi fil F5 ile çatal istiyoruz. Buradaki atımız, yani şu gördüğümüz piyonla kullanayım. Şu gördüğümüz atımız buraya gelecek ve hem kaleyi hem de atı isteyecek. Siz vezirle de alamıyorsunuz zaten. Kaçtıktan sonra siz yani direkt önce bunu alırsa at buraya gelecek, şahı buraya kaçtığınızda at kaleyi alacak. Siz de bunu aldıktan sonra şah diyeceksiniz. Kapatmanız gerekecek. Fille kapatırsanız kale düşer. Yani bir nevi eşit konum oluyor. O yüzden böyle oynanmayacak tabii ki de. Siyah bunu hesaplayıp, yani beyaz bunu hesaplayıp ona göre oynayıp atı alabilir direktmen. Bu hamleye arkadaşlar biz at yerine fili koyacağız. Fil C2. Şimdi vezire saldırıyor. Siz böyle alamazsınız. Yani bu hamleyi düşünürseniz direkt fille alır. Alıp vezir çıksanız da boş arkadaşlar. Veziri de kaybediyorsunuz. İşler batık. Yani çıkamazsınız. Bu olmaz. Bundan dolayı bir şekilde buradan çözüm bulmalısınız. At boşta bu atı, pardon, kazara oldu. Atı aldığınızı varsayın. Atı vezir alır B4. Bu hamleye de tek hamlede mat var. Yani bu hamleden çıkış yok arkadaşlar. Anlayacağınız üzere böyle bir gambit oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yine baştan oynamamız gerekirse E4, D5, E alır D5, vezir alır D5 değil pardon. At F6, at F6 pardon, D4, at alır D5, C4. Buna siz vezir at B4 oynayacaksınız. Vezir A4 şah, at 8 C6, yani at B C6. Daha sonra şimdi D5 atı kovmaya çalışıyoruz. Fil G4, pardon fil G4 değil. Fil F5, D alır C6'ya da arkadaşlar fil C2, fil C2 atı veziri aldıktan sonra da vezir D1 mat. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunun gibi satranç oyunları ve bilimsel bilgilerin olacağı kanal yine Platin TV. Yani böyle kapatıyoruz. Buraya kadar.